Evet, bugün e, geçen sohbetimizde konuştuğumuz konuları kozmik enerji terapi tekniği üzerinden giderek kozmik enerji ile nasıl terapi yapıyoruz, niye hasta oluyoruz, kozmik enerji nasıl şifalandırıyor, diğer şifa tekniklerinden farkı ne gibi konular üzerinden gideceğiz. Şimdi insan olarak e, geçen sohbetimizde de bahsettim. Bize öğretilmiş, dayatılmış bir şey var. Savaşmak, yarışmak, kavga etmek, hayatta kalabilmek için savaşmak zorunda olduğumuz bize dikte edilmiş. Ve hepsi korku temelli. Bu bilincimize ekilen bu tohumlar korku temelli. Şimdi korkunun olduğu yerde ışık olur mu? Biraz zor. Çünkü ışığın olduğu yerde de korku olmaz. Burada negatif pozitif diye bir ayrım yapmak istemiyorum. Aslında yin ve yang, eril ve dişil hepsi birbirinin içinde. Ancak biz korkuya dayalı yaşadığımızda onun üstüne de bir sürü duygu biniyor. İşte başarısızlık korkusu, hani bazen birisine soruyorsun, korkuyor musun? Hayır, ben hiçbir şeyden korkmuyorum diyor. Ama yalnız kalma korkusu var. Başarısızlık korkusu var. Aç kalırsam <laughs> korkusu var. Çok param olmazsa korkusu var. Sevilmeme korkusu var. O kadar çok ki korkunun çeşidi. Dolayısıyla korkunun olduğu yerde stres var. Stresin olduğu yerde korku var. Biz insanların hasta olma nedenlerinin temelinde stres yatıyor. Bunu artık bilimsel olarak kanıtlanmış bir bilgi, hepimiz biliyoruz. Stres olduğu zaman beynimizde hangi hormon aktif oluyor? Kortizol. Savaş. E, o tabii ki sabah galiba sabahın erken saatlerinde en aktif olan hormon o. E, gün içinde işimizi gücümüzü yapabilmemiz için gerekli bir şey. Bize biraz e, enerjik tutan bir hormon. Fakat bunun dozu arttığı zaman işte hastalıklar o zaman başlıyor. Nerede stres varsa orada hastalık var. Beynimiz sürekli bizim bu endişelerimizle, korkularımızla, olumsuz duygularımızla ürettiğimiz bu duyguları beyin alıp hemen ona göre kimya salgılamaya başlıyor. Ee, beyin Bilgi beyne, zihne hitap ediyor ama duygu bedene hitap ediyor. Tüm duygular bedenlerimizde belli organlarımıza yerleşiyor. Bunu da birçoğunuz biliyorsunuz. Artık sosyal medyada gerçekten çok fazlaca bilgi var. Ee, çok fazlaca bilgi edinebiliyoruz. Bu bedenimizde yerleşen duygular organlarımızda sorun yaşamamıza neden oluyor. Birçoğunuz biliyorsunuzdur. Öfkenin ve kızgınlığın karaciğer ve safra kesesine yerleştiğini, korkuların böbreklerimize yerleştiğini, stresin, korkunun gene midemiz, pankreas ve dalağı etkilediğini, tüm duygusal travmaların akciğerlerimizi etkilediğini, unutamadığımız bu duygusal travmaların, anıların, hatıraların kalın bağırsağımızda yerleştiği. Hani diyor, diyoruz ya beyin bir yerde, ikinci beyin e, bağırsaklara. Aslında temelinde tüm duyguların ilk yerleştiği yer neresiydi? Kalpti. Tüm anılar hafıza olarak önce kalbe yerleşiyor. Bir bebek anne rahminde ilk can bulduğu zaman ilk oluşan organı kalptir, duymuşsunuzdur. Ee, bazı kadim bilgilerde kalp oluştuğu zaman ruhun bedene girdiği söylenir. Hani bilimsel olarak bir kanıtı yok bunun ama e, kalbin oluştuğu anda ruhun da o bedende can bulduğu söylenir. İlk oluşan kalpse anne karnında annenin ve babanın genleriyle ona aktarılmış tüm bilgileri de kalp yoluyla almaya başlıyor çocuklar. Annenin hamileliği esnasında yaşadığı her şeyi alıyor. Her tür bilgiyi alıyor. Hani bebekler duymaz, anlamaz diyoruz ama maalesef her şeyi anlıyorlar. İyi ya da kötü her şeyi biliyor o bebek anne karnında. Doğduğu zaman da annenin yaşadığı, özellikle annenin yaşadığı tüm bu duygu ve düşüncelerin kendisininmiş gibi kayıt altında tutuyor. Bunlar nerede kayıtlı? Bilinç altında. Peki bilinçaltını tetikleyen ne? Duygu. Kalpteki anıların ve hatıraların ortaya çıkmasıyla beyin nöronları kalp nöronlarıyla birleşip onu yaşaması için yaşam alanında yaratıyor. Şimdi gelelim kozmik enerjiye.
yirmi beşinde yaptığımız söyleşide e, biraz bir giriş yapmıştık. Kozmik enerji nedir? Kim tarafından bize kadar gelmiş? Tekrarlamama gerek var mı bilmiyorum ama şöyle bir üstünden geçelim. Çok kadim bir öğreti olduğunu anlatmıştım. Lemurya dönemine kadar uzanan çok eski Atlantis Lemurya döneminden gelen kadim bir şifa yöntemi. Bize kadar, yani Avrupa'ya, bizlere kadar ulaşmasını sağlayan da Rus tıp doktoru <clears throat> Vladimir Aleksandrovich Petrov. Petrov bu kadim şifayı bir teknik haline dönüştürmüş. Yani bir insan anatomik sistemi üzerinde çalışılacak adımlar haline getirmiş. Kozmik enerji kuantum alanında çalışan, kozmikte kullandığımız frekanslar uzay katmanında yüksek bilinçten gelen frekanslar. Yani kozmik enerjide kullandığımız, bağlandığımız her bir frekans aslında bir bilince sahip. Biz buna e, uyumlanma diyoruz. Uyumlandığımız her frekansla biz rezone oluyoruz. Kişiye dokunduğumuzda onu da o bilince rezone ediyoruz. Terapi yaparken dokunduğumuz her kişiyi o yüksek hiper uzay boyutundaki yüksek kozmik bilince bağlıyoruz. Onunla tekrar rezone olmasını sağlıyoruz. Peki <clears throat> şifacı kimdir? Şifacı, şifayı alandır. Şifaya aracı olan bizler size dokunup bu yüksek bilince, tekrar kozmik bilince bağlanmanızı ve tekrar rezone olmanızı sağlayan kişileriz. Her zaman söylerim, kimse kimseyi şifalandıramaz. Kimse kimseyi iyileştiremez. Herkes kendini iyileştirebilir. Siz herhangi birinden yardım istemek için gittiğinizde bilin ki şifacı sizsiniz. İşte bana hiçbir şey yapamadı, hiçbir işime yaramadı diyorsanız lütfen oturun. Ben neden bu bana sunulan yardımda, destekte fayda alamadım? Bu soruyu kendinize sorun. Çünkü size dokunan herkes aracı. Bunu bir kere net bilmenizi rica edeceğim. Çünkü bu çok önemli bir bilgi. Siz ne kadar iyileşmek istiyorsanız, ki iyileşmek demek, iyi olmak demek, iyi insan olmak demek, sevgi, şefkat, merhamet duygularıyla tekrar dolmak demek, sevgi, şefkat, merhamet duygularını da önce kendinize vermeniz demek.
Kendinizi sevip kendinize şefkat göstermediğinizde karşı tarafa gösteremiyorsunuz. E, evrenin yasaları var. Ne üretiyorsan onu alırsın. Çekim yasası var. Benzerlik yasası var. Alanınızda hangi frekans, hangi enerji varsa onu yayıyoruz ve onu alıyoruz.